Merhaba dostlarım. Her bölüm farklı bir oyun oynayıp farklı oyunlara bakış attığımız Biraz Oynayalım serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Fall Guys. Fall Guys arkadaşlar bugün itibariyle çıkışını yapan bir multiplayer oyun. Human Fall Flat'e çok benziyor. 60 kişilik takım demeyeyim de yani 60 kişilik maçlara giriyorsunuz ve bu maçlarda ilk başta ilk 40'a veya 30'a kalmaya çalışıyorsunuz. Ondan sonra 30'a kalıyorsunuz. İkinci bölüme geçiyorsunuz. İkinci bölümde yine ilk 30'a veya 20'ye kalmaya çalışıyorsunuz. Böyle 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 en son 10 kişiye kadar kalıyorsunuz ve ondan sonra artık birinci olmaya çalışıyorsunuz. Aynı Battle Royale gibi düşünebilirsiniz ama çok farklı bir konsept, çok eğlenceli bir konsept. Lafı daha fazla uzatmadan şöyle oyunumuza bir bakalım. Şimdi arkadaşlar oyunumuzda şöyle şu menüyü biraz göstereyim size. Şurada böyle karakterimize skin giydirebildiğimiz böyle yerler var. İşte paternler böyle kafanıza göre burada bulunan şeylerden alıp giydirebilirsiniz. İşte yüzünü seçebilirsiniz. Şurada bunlar default geliyor. Şu Gordon Freeman'mış. Böyle şu şekilde işte kişiselleştirebiliyorsunuz. Burada da hareketler var işte. Zafer hareketi bilmem ne falan. Burada seviye atladıkça kazandığınız ödüller. Ben şu an daha seviye 2 olamadım. Biraz oynadım ama oyunu şöyle bir bakayım nasılmış diye. Bir türlü ikinci bölümden ötesine geçemedim arkadaşlar. Oyun daha yeni çıktı ama millet bayağı pro olmuş. Aslında biraz da şans meselesi bu oyunda hayatta kalmak. Bunlar da büyük ihtimalle level atladıkça açılan şeyler. Şimdi burası oyunumuzun marketi. Burada Kudos diye bir para birimi var. Maçlarda kazanıyorsunuz bunu maç yaptıkça. Bir de Crown var. Bunu da birinci olduğunuz zaman kazanıyorsunuz sanırım. Çünkü açıklamasında öyle yazıyordu. Birinci olduğumuz zaman bize Crown veriyormuş. Bunları kullanarak marketten alışveriş yapabiliyoruz. Crown'la, sadece Crown'la alabileceğimiz skinler var. Veya sadece parayla alabileceğimiz, Kudos parasıyla alabileceğimiz skinler var. Bunları da Kudos parasını dediğim gibi oyunda kazanıyoruz. İstersek de buradan parayla, gerçek parayla Kudos alabiliyoruz. Yani oyunda microtransaction var. Ben pek microtransaction seven biri olmadığım için böyle microtransaction olaylarına pek sıcak bakmıyorum arkadaşlar. Neyse çok fazla uzatmadan şimdi hemen bir oyun bulalım. Oyuna girelim. Evet, Door Dash. Door Dash geldi şansımıza. Bir sürü harita var arkadaşlar ve her haritada farklı etkinlikler var. Şansımıza Door Dash geldi. Şimdi Door Dash'te doğru kapıyı bulup <laughs> doğru kapılardan geçip karşıya ulaşmaya çalışacağız. Evet, bunlar diğer oyuncular. Şu an 60 kişiyiz ve ilk 39'a girmemiz lazım. Koş. Tot, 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 tot. <laughs> Ha bak elemanlar buldu. Bazı kapılar fake olabiliyor. Yani tek bir doğru kapı yok. Bazı kapılar kırılmıyor. Bakın şu kırılmıyor mesela. Elemanlar orada kaldı. Koşun lan, koşun lan. Ha.
Oğlum çekil. <laughs> Hop hop, ayağım kaydı. Kalk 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 kalk. Şeye benziyor. Yapı Kredi Vada. Bu arada eskiden Şahane Pazar diye program vardı. Böyle şeyler, oyunlar falan yaparlardı. Aklıma o geldi. Tabi bu kadar böyle marjinal değil de. Yaşı yeten arkadaşlar bilir. Oğlum çekilin lan. Aha. Abi çabuk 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 çabuk. Buraya kadar geldim. Evet. Oo, geçtik, son anda geçtik. <laughs> İlk roundu kazandık arkadaşlar. Şimdi ikinci rounda geçeceğiz. İkinci bölüme geçeceğiz. Eğer geçemeseydik bu bölümde elenmiş olacaktık ve istersek diğer oynayan insanları izleyebilirsiniz. İsterseniz de menüye dönüp yeni bir maça girebilirsiniz. Evet, şimdi haritamız en zor haritalardan biri Rollout arkadaşlar. Bunlar tamamen random gelen şeyler. Her maçta değişiyor. Yani belli bir şeyi yok. Her maç aynı sırayla gelecek diye bir kural yok. Buradan şimdi düşmemeye çalışacağız. Buradan 16 kişinin düşmesi lazım. 16 kişi düşene kadar burada dayanmaya çalışacağız abi. Şu an hiç kimse düşmedi lan. Anam, anam, anam. <laughs> Oğlum Allah lan. Lan şuraya atlamam lazım. Hadi lan çabuk düşün. Çabuk düşün. Düşün, biriniz düşün aşağı abi. 8 kişi kaldı. Hop. Hop lan. <laughs> Koş koş koş. Allah. Oğlum çarpıştık adamla. <laughs> Hadi hadi abi. Çok heyecanlı ya. Gerçekten çok heyecanlı arkadaşlar. Oyunun fiyatı da çok uygun. 30 liraya alabilirsiniz. Sanırım konsollarda PlayStation 4'te ücretsizmiş. Ama PC'de ücretli. 30 lira karşılığı alabiliyorsunuz. Hadi iki kişi daha düşsün. İki kişi daha düşsün. Düşün lan artık. Oo, <laughs> buraya da geçtik. İlk defa 3. bölüme geçtim arkadaşlar. <laughs> Bana uğurlu geldiniz. Evet. Bakalım şimdi haritamız ne olacak? 23 kişi kaldık. Tail Tag. Tail Tag'i ilk defa oynuyorum. Oo, zaman bitmeden önce kuyruğunun olduğundan emin ol diyor. Kuyruk bulacağız kendimize demek ki. Şu elemanın bak kuyruğu var. Çekil lan, o benim. O benim. O benim. O onu bırakın. Nereye gitti o?
Buraya gel. <laughs> Buraya gel. <laughs> Buraya gel lan. Allah düştüm. Ayağım kaydı. Dur. Böyle programlar Japonya'da çok yaygın arkadaşlar. Lan buraya gel lan. Lan. Yakalayamadım. Aha. Aha. Lan. Oğlum. Şununkini yakalayayım lan. Adam uçtu gitti. Nereye gitti o? Ops. Tamam. Abi hadi ya. Hadi lan ne ballı adamlarsınız lan. Lan ne ballı adamlarsınız oğlum. Adamlar kuyrukla doğmuş. Heh. Yakala, yakala lan şunu. Oğlum. Az kaldı. Zaman bitmek üzere ya. Hadi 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 hadi. Ha ha. Yakaladım. Aha o da benimkini yakaladı. Lan oğlum kaptırdık kuyruğu ya. Kuyruk bize bir saniye bile durmadı. Tut şununkini. Tut şununkini. Tutun şununkini. Tut lan şununkini. O benim. O benim. O kuyruk benim. 3, 3, 2, 1. Ah! Ya kaybettik arkadaşlar ya. Kaybettik ya. Çok iyi gidiyorduk ya. Al işte. 11 kişi kaldı. Bir maça daha girelim. Bir maç daha oynayalım bakalım. Evet dostlarım, yeni bir oyuna girdim. Bu seferki haritamızda The World Kick. Burası da biraz şey bir harita. Kolay ama şu son kısma geçmek biraz zor. Evet, herkes yerini aldı. Hazır mıyız gençler? Koşun lan, koş. Allah Allah Allah. <laughs> Abi çok sevimliler ya. Pıt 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 koşuyorlar. Bak şimdi. Hop. Hop. Lan oğlum çekilin lan. Şu engellerden çok var ya, diğer oyuncular size çok engel yaratıyor ha. İyi bari ben oraya attı. Hop. Lan lan oğlum lan lan. <laughs> Eyvah eyvah, buraya sakın yakalanma. Buraya sakın yakalanma. Buraya yakalanma. <laughs> Buraya yakalanma. <laughs> Ah geçtim. Buraya yakalandığınız zaman çıkamıyorsunuz arkadaşlar ya. Tutuyor bak arkadan beni tutuyor. Tutma lan. Böyle öndeki rakibinizi tutabilirsiniz. Aynı kuyruk tutma yarışmasında olduğu gibi. Bak şimdi akıllı adamlar buradan gider. Şu kısım biraz sıkıntılı. Akıllı olanlar burayı çözdü. Ama lan oğlum al işte. Al işte al. Erken atladık.
Böyle Fall Guys oynayacak arkadaşlarınız yoksa arkadaşlar bunu alıp tanımadığınız insanlarla böyle çılgınlar gibi eğlenebilirsiniz. Abav! Çabuk kalk! Hop! Şimdi bekle, burada bekle, burada bekle. Çekilin lan. Ha! 21-45. Evet. İlk 45'e kalmamız lazım, geldik. Millete bak, burada şey yapıyorlar. <laughs> Hani kaleci eskiden boş kale olduğu zaman futbol maçında böyle kim futbolcular topu çizgide durdurup kafasıyla gol atardı ya. Adamlar gelmiş orada eğlencesine bekliyor ya çizginin orada. Şimdi milleti bekliyoruz abi. Hadi. <laughs> Oyun çok güzel ya. Ama böyle tatlı göründüğüne bakmayın. Zor arkadaşlar. Gerçekten bu oyunda birinci olmak gerçekten zordur diye düşünüyorum. Hiç birinci olamadım çünkü 3. bölümü bile sizin sayenizde gördüm. Evet, şimdi haritamız Hit Parade. Burada ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Hit Parade. Daha önce bu harita hiç gelmemişti bana. Oyunda bu arada sezon sistemi de var. Şu an birinci sezonda oyun. 60 gün sonra ikinci sezona geçecekmiş. Şu aşağı düşmeden. Ha, iyi geçtik. Vallahi iyi geçtik. Bum. <laughs> Millet şimdiden bak bir sürü skin mikin almış adamlar ya. Oğlum ne ara bu kadar saat oynadınız? Bunlar kesin para falan da basmıştır. Çekilin lan. Ha, oha. Açıldı Mordor'un kapıları açıldı. Çekilin, geliyoruz. Tattir tat tat tattir tat tat tat. Allah Allah Allah. İşte bu kötü oldu. Ops. Kötü oldu, bu kötü oldu. Çabuk. Hah. Burası da kaygan zemin. Dikkat dikkat. Aa, elendik. Elendik arkadaşlar. <laughs> Elendik ya. Aşağı düşmeseydik şansımız vardı ya. Orada aşağı düştük ya. O kötü oldu. Millet şimdiden pro olmuş. Pro pro. Vallahi millete helal olsun ya. Evet dostlarım, son bir maç daha atalım. Ondan sonra bu biraz oynayalım bölümümüzü bitirelim. Bakalım bu sefer nereye kadar sınırları zorlayacağız. Şimdi de farklı bir haritadayız. Şansımıza farklı bir harita geldi. Burada şöyle bir tahterevalli gibi şeyler. Aha. Oğlum adama çarptım ya. Tahterevalli gibi şeyler var. Kötü bir başlangıç yaptık. Bunlardan böyle karşıya geçmemiz lazım. Allah oğlum gidiyorum mu gidiyorum? Hayır. Hayır, millet karşıya geçti bile abi. Hah, dur bekle. Düzeltin lan şurayı. Düzeltin şurayı. Hah. Hop.
Bu arada arkadaşlar kameranın altında kalmış kaç kişi kaldı. Benim altımda yazıyor. Orada kaç kişinin birinci, yani çizgiyi geçmesi gerektiği yazıyor. Şu an 43 kişinin çizgiyi geçmesi lazım. Şu an hiç geçen yok. Burada kaldık. Şunu dön. Oğlum şurayı çevirin lan. Şşş. Abo geri döneceğiz. İşte bu kötü. Aha dönüyor mu? Dönüyor mu? Dönüyor mu lan? Yok dönmüyor. Kötü oldu abi bu. Millet gitti bak. Aha ilk adam birinci olacak şimdi. Lan lan lan. Hadi düzel. Hadi düzel. Hadi düzel. Atla şuraya. <laughs> Hadi. Hadi lan. Hayır düşmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Hadi hamburger yukarı çıkar da bizi kaldır. Ha helal lan sana. Vallahi helal. 5 kişi geçti arkadaşlar şu an. Geriye kaldı 38 kişi. Aha yanlış yere atladık. Yanlış yere atladık. Oğlum. <laughs> Wait. Mouse görünüyor bak. Bazen böyle oluyor arkadaşlar. Oyunda mouse görünüyor. Oyunun bug'larından biri sanırım. Heh. 16 kişi geçti şu an. Toplamda 43 kişinin geçmesi lazım. Az kaldı hadi. Heh. Heh. Vallahi geldik. Geldik geldik. Güzel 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 güzel. Bu bölümü de geçtik. <laughs> Şimdi geriye kaldı kaç? 9 kişi. 8 kişi. 8 kişinin daha geçmesi lazım. Bak bak adam oyun yapıyor orada. Bak. <laughs> Aa! Server'dan disconnect yedik arkadaşlar. Evet. Bir kere daha başıma gelmişti. Oyunun sonunda bahsedecektim. Bölümün sonunda. Neyse. Burada sonlandıralım. Menüye dönelim. Evet dostlarım. Fall Guys. Şu ana kadar yani uzun zamandır oynadığım en eğlenceli oyunlardan biri. Gerçekten çok güzel ve parasını hak ediyor. Maç bulmakta hiç sıkıntı yaşamıyorsunuz. Hemen 60 kişiyi bulup oyuna sokuyor sizi. Ama az önce de gördüğümüz gibi bazen oyundan atabiliyor bağlantı problemlerinden dolayı veya oyun bitti diyelim. Siz yenildiniz. Oyundan çıkıp menüye dönüp tekrar yeni bir oyuna girmek istiyorsunuz. Oradan çıkış escape'e bastığınız zaman, oyundan çık dediğiniz zaman orada ekran donuyor, biraz bekliyor. Sonra diyor ki serverla bağlantı kesildi. Sizi tekrar menüye atıyor. Öyle sıkıntılar var. Şimdilik onu da yeni olmasına bağlıyorum. Onun haricinde gerçekten çok güzel, çok zevkli, çok eğlenceli bir oyun. Yani diyecek bir şey yok. Gördünüz. Alıp oynayın, eğlenin.
Sizlere tavsiye ediyorum. Ben çok beğendim. Evet, biraz oynayalım serimizin bu bölümünün Fall Guys'ın sonuna geldik. Diğer videolarda, diğer oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.